Bakın gerçek yüzüm bu. Şimdi arkadaşlar biraz oyun oynayacağız. Roblox. Bu da kardeşimin yüzü. İyi. Galiba çoktan biliyorsunuz onun yüzünü. Şimdi bağlayayım kameramı. Evet. Şimdi böyle güzel oldu. Evet. Şimdi girelim. En son burada kalmıştık. Arkadaşlar yanlışlıkla videomda videomu yanlışlıkla durdurmuştum. Onun için onu sildim ve bu videoyu çekmek istedim. Arkadaş sen anlamıyor mu? Beni niye öldürüyorsun? Ne yüklü. Ay. Hop. Hop. Gel. Kral zombi. Hayır, yanlış oldu. Gelsene. Senin anne baban nerede? Hadi gidelim. Hadi savaş başlasın. Öyle mi?
Evet.
Hayır hayır hayır, kapımı açtım. Hayır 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 hayır. Ne? Ya ne? Tamam. Farkı çok oldu. Neyse. Sen bunu mu yemek istiyorsun? Harbi. Ben. Bunu mu yemek istiyorsun? Arkadaşlar. Ne?
Bu gün yerinde uzanırıq.
Evet arkadaşlar. Kardeşim bir tane haber verdi bana. Söylemeyeyim çünkü sizle alakalı değil. Hayır, zombiler geliyor. Korktuğumu sanmayın çünkü kazma tüfeğim var.
Tamam.
Geliyorum, bir dakika bekle beni.
Tamam. Ben de senin base'ine gelirim. Gelirim. İnşallah base'in de yanımda olur. Çünkü neyse, arabamı yaratayım. Sesimi de sıfır yapayım bari. Ya da böyle yapalım. Sen de gel. Ortaya çıkar. Evet. Traktör gibi bir arabam var. Yav yav yav. Evet, geliyorum. Girdin mi?
Benim base'im açık olma ihtimali.
Ben araba yarattım.
Tamam, bekleyeceğim seni.
Ne tarafta benzin?
Bir dakika, hiç oyunum açılmadı.
Hayır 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 hayır. Son biber. Hayır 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 hayır.
Açıldı oyunum.
Hayır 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 hayır. Hayır ya. Hadi. Açıldı seninki. Şu paramı alayım. Bir dakika. Evet. Buldum paramı. Şimdi gidelim. Hadi gelsene, oyunun açıldı. Hadi gel gel. Yav. Yav. Kıyafetin mi yapacaksın oyununu? Neyse. Revolver ve kazma tüfeği aldım. Evet. Şimdi bakalım burada ne varmış. Kardeşim, sen bunu mu yemek istiyorsun harbiden? Mallar. Teşekkürler. Ya mal mısınız? Buradayım lan ben. Oha lan. Ya oyunum donuyor ya. Oyunum donuyor. Arkadaşlar, bir oyunumu düzeltmeyeyim. Evet. Oyunum şükür düzeldi. Evet. Şu kazma tüfeğini de alayım. Gelin, gelin, gelin. Siz gelin. Kazma tüfeğim var. Bunu mu yemek istiyorsunuz harbiden? Gelin. Ona gelin.
Ölün. Lan arkadan zombi mi geliyor? Hayır, ölme. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Kaç. Lan gelsene.
Bir dakika bekle.
Tamam. Ben arabamla gelirim.
Açıyorum. Açacağım.
Arabamla geliyorum, bir dakika. Senin benzin nerede? Bir onu bulayım. Hayır ya. Ya.
Kapı kapalıysa geliyorum açmaya.
Senin benzin nerede?
Gelip açıyorum. Bir dakika.
Hayır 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 ya. Yürüyerek geleceğim oraya ben. Yürüyerek geleceğim. Vallahi yürüyerek geleceğim. Oh. Yeter ya. Sen de bir git. Sen de git. Ölsene. Senin benzini bulayım. Bir bulayım. Şimdi gelirim. Ay, siz beklemeyin çok. Evet arkadaşlar. Maalesef zombiler yüzünden kardeşimin base'ine gidemedim. Hepsi o zombiler yüzünden. Kaç lan. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Yeter. Ya silah almayı unutmuşum. Yine zombi mi? Ay seni yiyeyim ya. Anne baba nerede senin? Hayda. Düş sen Allah düş. Ha, yok yok. Fast zombie, fast zombie, fast zombie, fast zombie.
Evet arkadaşlar. Az kalsın. Korkudan ölüyordum ya. Silah almayı unutmuşum. Neyse bir shotgun alayım. Bir tane de MP5 alayım. Az kalsın. Korkudan ölüyordum. Sen bunu mu yemek ye? Yemek yemek mi istiyorsun sen? Sen annenin de baban nerede? Hadi. Senin benzine gelelim bir. 2 saattir gelmeye çalışıyorum. Zaten kontrollerini de yapamıyorum.
Gelme gelme oğlum, Titan var lan. Base'in önünde.
Tamam Titan varsa hallederim onu. Çünkü kazma tüfeğim var.
RPG var mı? Ya abi kazma tüfeği ne işe yarar? Ben RPG ile zar zor öldürüyorum oğlum adamı. Oğlum.
Hayır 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 hayır. Bu değil.
Ya abi base'ime girmişler ya.
Nasıl?
Ben de anlamıyorum. Yukarıdan vuracağım onları şimdi.
Hayır.
Buraya gel.
Hayır ya.
Buraya gelemedik.
Her defasında şey.
Buraya gelemedikleri için yukarıdan RPG ile indireceğim onları.
<laughs> Şimdi o kadar yol mu gideceğim ben? Neyse. Gideceğim artık. Evet. Burada çok güzel bir şey var. Ya bu kazma tüfeği. Ya yeter. Her defasında yıkıyorum arabayı. Zaten sinir hastasıyım. Yeter. Yeter ya. Neyse. Sinirim gitti. Yukarı çıkayım. Ne oluyor? Lan helikopteri var adam. Çıktın mı oyundan? Ha, çıkmamışsın.
Yok yok yok.
Tamam geliyorum. Zaten binlerce şey var. Dakika geliyorum. Ya. Yeter.
Kaç oğlum kaç.
Hayır. Hayır. Hayır.
Kaç.
Hayır. Hayır. O kadar yol yürümek istemiyorum.
Öleceksin oğlum, öleceksin. Öldüm.
Yeter. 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 Şimdi o kadar yol mu yürüyeceğim ben? Yeter ya.
Ya öldüm ya.
Yeter. Sinir hastası oldum ya. Ben en çok vuran silahları götüreceğim. Ya Azerbaycanca konuşuyorum. Bes. Yeter. Yeter. Hayır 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 hayır. Şimdi o kadar yol mu yürüyeceğim şimdi? Neyse yürüyeceğim artık. Evet. Geliyorum şimdi. Şurada da bir tane kutu var. Onu da açarsın artık, tamam mı?
Bir dakika. Tekrardan başladım.
Nasıl yani?
Oyuna
Yeniden mi doğdun?
Evet.
Ya
Ama merak etme, bütün silahlarım yanımda.
Onu neyse. Neyse. Onun daha yeni mi oluyor?
Bakma bekliyordum ki.
Artık çok çok vuran silahlarım var. Şimdi gidip o zombilerin götünü sikeceğim. Gideceğim. Gideceğim ya. Yeter. Beynimi bozdular zaten. Gidip onların götünü sikeceğim. Arkadaşlar burada sessiz konuşuyorum. Daha doğrusu sansürlüyorum kimi gibi bir şey. Lan! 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 Arabama bindi! Yav! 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 Yeter! Neyse arkadaşlar, videom bitti, bay bay.